Evet, şimdi bizi izleyen özellikle onkoloji hastaları ve yakınları merak ediyorlardır. Bu tamamlayıcı ve alternatif tedaviyi nasıl uyguluyorsunuz kanser hastalarında? Biraz açabilir misiniz hocam?
Tabii şimdi kanser hastalarında tamamlayıcı tedaviler neler yapılabiliyor? Önce onlardan bahsedeyim.
Hı hı.
Akupunktur yapılabiliyor. Özellikle bulantı ve ağrı tedavilerinde faydalı olabiliyor. Hipnoz tedavileri özellikle korku ve endişenin giderilmesinde, yine ağrı tedavilerinde özellikle diş hekiminde veya doğumda kullanılabiliyor. Sadece kanserde değil bunlar. Homeopati yine tamamlayıcı tedavi olarak, tedavi değil yalnız, tamamlayıcı tedavi olarak hastalığın yaşam kalitesini arttırma amacıyla kullanılabiliyor. Müzik tedavisi korku, endişe, stresi azaltmak amacıyla kullanılabiliyor. Masaj tedavileri ağrı azaltılmasında, endişe ve gerginliğin azaltılmasında kullanılabiliyor. Bir de botaniksel yaklaşımlar veya fitoterapi dediğimiz gıda takviyeleri, biz ona artık gıda takviyeleri diyoruz.
Hı hı.
Onları biz çünkü ilaç olarak sınıflandırmıyoruz. Bunlarda da bağışıklık sisteminin desteklenmesi, kanser ilaçlarının etkinliğinin arttırılabilmesi ve hastanın yaşam sürenin uzatılabilmesi için destek almaktayız. Tabii bunların gelişi güzel yapılmaması lazım. Asıl olan bilimsel tedavi, ilaç gerektiğinde ilaç tedavisidir, gerektiğinde ışın tedavisidir, gerektiğinde cerrahidir. Şimdi yapılan araştırmalarda sadece, yani bunu bağımsız bilim adamları yapıyor ve bizim gözlemimiz de o yönde, sadece alternatif tıp yaptığını iddia eden doktorlar olabilir veya lokmanlar olabilir. Kendine hekimi de o kadar basit olmayan bir ünvanı da yakıştıran insanlar olabilir veya birileri de olabilir. Bunların yaptığı tedavileri aldığı zaman hastaların yaşam süreleri yarı yarıya daha azdır. Bu nettir. Yani bu defalarca ortaya konmuştur. Biz de bunları görüyoruz. Biraz önce ben söyledim. 60 günü geçirirseniz daha şey. Ben hala daha gelen insanlardan duyuyorum. Daha önceden daha çok duyuyorduk. Şimdi azaldı. Kesinlikle ameliyat olmayın. Kesinlikle ilaç tedavisi almayın. Sadece bitkisel tedavi alın. Benim verdiklerimi kullanın. Ve bunu söyleyenler bazen doktor oluyor, bazen doktor olmuyor. Bu ciddi bir hatadır. Hasta için de bir hatadır. Az da olsa şu an onu görüyoruz. Geçmişte biz 10 yıl önce daha fazla görüyorduk.
Daha fazlaydı.
Hastalara deniyordu hiçbir şey almayın. Hasta bağıra bağıra, ağrı çeke çeke vefat ediyordu. Biz onları çok üzülerek, yani ibretle izliyorduk ama günümüzde daha da bilinçlendi insanlarımız. Bu nedenle şu an bu sorunları daha az yaşıyoruz.
Hı hı hı.
Bu arada Sayın Sezgin hatırlatalım. İzleyicilerimiz merak ettikleri konular varsa 441 50 0'dan bize ulaşabilirler ya da not bırakırlarsa biz yine kendilerine döneriz. Şimdi hocam bir kişiye tanı kondu, sonra tedavi oldu ve kanseri yendi. Ama bir de tekrarlama riski var. Bunda mesela kök hücrelerin sorumlu olduğu söyleniyor.
Evet.
Kök hücreler mi neden? Kök hücreler yok edilebilir mi tekrarlaması için?
Şimdi tabii günümüzde yani tıp yavaş da olsa ilerliyor. İlerlemeye baktığımız zaman özellikle kanser kök hücreleri konusuna geldi dayandı. Birçok kanserde şu an ana başlatıcı bir kök hücre olduğunu biliyoruz. Kök hücre zaten bizim normal sağlıklı vücudumuzda var. Kalbimizin, gözümüzün, sinirlerimizin, kemik iliğimizin kök hücreleri var. Karaciğerimizin kök hücreleri var. Şimdi son yıllarda kanserin de kök hücresi olduğu saptandı. Tabii kanser kök hücresinin anlamı bizim için nedir? Kanser kök hücresi maalesef kemoterapiye, radyoterapiye çok iyi yanıt vermiyor. Akıllı ilaçlara çok iyi yanıt vermiyor. Kök hücreyi öldüremiyorsunuz kolay kolay. Kök hücre dorman dediğimiz uyur halde durabiliyor ve bilinmedik bir yolakla aktive olabiliyor ve yavru kanser hücrelerini çoğaltabiliyor.
Hmm.
Bizim genelde kemoterapiyle yaptığımız iş ve akıllı ilaçlarla yaptığımız iş o kanser kök hücresinden sonraki basamağı hedefleyip onları öldürüyoruz. Kanser kök hücreleri kalabiliyor. Ha, bazı hastalarda hiç aktive olmuyor veya bulunmuyor. Ama bazı hastalarda da kök hücreler kalabiliyor ve bunlar tekrar kanserin nüksünden, ilaç direncinden sorumlu olabiliyor. Tabii kök hücreler bulunduktan sonra şu an onlara yönelik ilaç geliştirilmesi çabaları arttırıldı. Şimdi ilginç, mesela bizim yıllardır şeker ilacı olarak çok basit kullandığımız bir şeker ilacı grubu vardı. Metformin içerikli ilaçlar vardı. Bunlar özellikle insülin direncini azaltmada şişman şeker hastalarında biz çok yoğun kullanıyorduk. Bu ilacın ilginçtir, pankreas kanseri kök hücrelerini öldürdüğü gösterildi. Meme kanseri kök hücrelerini öldürdüğü gösterildi. Tabii bu demek değildir ki bunu biz kanser ilacı olarak kullanalım. Hayır. Aslında bu bir ilacın da tamamlayıcı tedavi olarak uygulama sahasını hedefliyor. Çünkü biz bu şeker ilacını yıllardır, 15-20 yıldır, hatta 20 yıldan fazladır zaten kullanıyoruz. Etkinliğini, yan etki hepsini biliyoruz. Burada özellikle kilolu hastalarda, kilolu kanser hastalarında, insülin direnci olan hastalarda ve şeker hastalığı olanlarda bunu seçip kullanıyorum.
Hı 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 hı.
Ben özellikle tamamlayıcı tedavi olarak onu tedavinin yanına ekliyorum. Her hastaya değil, uygun değil. Neticede şeker ilaçlarında kendine has yan etkileri var. Tabii burada başka bir şey devreye giriyor. Doğal bitkisel tedaviler veya tamamlayıcı tedaviler. Şimdi bilim adamları tabii ben de araştırıyorum. Benim üniversitemdeki grup araştırıyor, başka üniversitelerdeki gruplar doğal ürünlerin kanser üzerine yoğun olarak araştırılması var. Son yıllarda literatürde en çok araştırılan konu budur. Yani bizde hani bazen tamamlayıcı bitkisel ürünler kullanılmaz. Bütün dünya onun üstünde şu an. Nasıl biz bunu kullanabiliriz?
Hı hı.
Nasıl bunu daha efektif hale getirebiliriz? Bitkisel ürünlerle yapılan şeylerde kanser kök hücrelerini öldüren brokolideki sülforafan, zerdeçaldaki kurkumin maddesi ve karabiberdeki piperin dediğimiz aktif maddeler. Bunlar kanser kök hücrelerini öldürüyor. Ama laboratuvar ortamında. İnsan vücudundaki durumu şu an klinik araştırmalarla araştırılıyor. Ben tamamlayıcı tedavide mesela zerdeçalın ağızdan emilimi iyi değildir. Onu karabiber ve yine insülin direncini arttırmak için tarçınla kombine olarak o kombinasyonda daha çok tercih ediyorum. Tek başına zerdeçalı tercih etmiyorum. Brokoli ile ilgili zaten son günlerde
Evet, brokoli kanser olduğuna dair bir takım açıklamalar oldu Amerika'dan.
kansere neden olduğuna dair.
O konuda ne diyorsunuz hocam? Brokoli çok faydalı olduğu söylendi bugüne kadar.
Valla şimdi bizim bilgilerimiz de genelde hani brokolinin kanser hastalığında o daha iyi olduğu yolunda.
No.
Şimdi brokoli ile ilgili çok sayıda araştırma yapıldı. Brokoli özellikle ağız yoluyla alındığı zaman bizim vücutta bazı değişikliklere neden oluyor. Brokolinin filizinde özellikle sülforafan dediğimiz bir antikanser, en iyi bilinen, üzerinde en çok araştırma yapılan doğal antikanser ajanlardan sülforafan diye bir madde var. Bu madde ne yapıyor? Vücutta toksik maddelerin veya serbest radikal dediğimiz hücrenin DNA'sına yapışan veya hücre zarına yapışan, ona zamanla hasar veren, genetik şifreyi bozabilen bazı maddeler var. O maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Doğrudan antioksidan değil ama oksidan maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını, atılmasını sağlayarak bu enzimleri aktive ederek nispeten bir antioksidan aktivite gösteriyor.
Evet.
Tabii burada yapılan araştırmalarda neleri, mesela brokoli filiziyle standartize kaliteli brokoli filiziyle yapılan araştırmalarda, ki burada en çok John Hopkins Üniversitesi'nden Talalay isimli bir profesör ve ciddi, kendi de uluslararası camiada tanınan, saygı duyulan ve ödüller alan bir profesördür. O ekibin yaptığı araştırmalarda Çok sayıda kanser hücresini öldürdüğü saptandı. Yine kolesterol yüksekliğinde yararlı olduğu, karaciğer hepatit hastalarında karaciğer hasarının engellenmesinde yardımcı olduğu, ülserde yine yardımcı olduğu, hava kirliliği olan bölgelerde hava kirliliğinin o solunum yollarında neden olduğu tahribatın azaltılmasında yardımcı olduğu standartize brokoli filinin bilimsel araştırmalarda gösterildi. Biz başka araştırmalardan da biliyoruz. Mesela Aralık 2012'de, yani bir ay önce, 1,5 ay önce yeni bir makale yayınlandı. Bu makale bizim uluslararası saygın bir makale. Bizim hani bilim dünyasında prestij kabul edilen, orada yayınınız oldu mu prestijdir o. Annals of Oncology isimli bir saygın dergide yeni bir makale yayınlandı. Yaklaşık 1.300.000 insan çalışması yayınlandı.
Bu çok fazla.
Bu ciddi bir rakam bu. Yani bu basit bir şey değil. Birçok çalışmanın analizi yayınlandı. Bunda neyi araştırdılar biliyor musunuz? Brokoli, lahana, kara lahana, marul gibi sebzelerin bol tüketen insanlarla az tüketen insanlardaki kanser risklerine bakıldı. Çıkmadı orada bir sonuç.
Nedir hocam?
Kanser riski artıyor diye bir şey çıkmadı.
Hı.
Orada ne çıktı? Özellikle kalın bağırsak kanser riskinin azalttığı gösterildi. Ha, bu demek değildir her gün brokoli yiyin. Öyle bir şey zaten kimse söylemez. Onu demekte hata var. Yani bir tuz da hayatidir, şeker de hayatidir bizim için, su da hayatidir, yağ da. Bunların belli dozlarda günlük protein de, bunlar belli dozlarla almazsanız zaten bir süre sonra sizi ölümcül olabilecek yan etkiler. Veya fazla alırsanız yine ölümcül olabilecek yan etkiler. İnsan doğasına aykırı. Şimdi o brokoli ile ilgili tartışma James Watson tarafından DNA'yı yapısını aydınlatan, o helikal yapısını aydınlatan ve Nobel ödülü alan, şu an 80'li yaşlarda ve hala araştırma yapıyor. Tabii ben haberi incelediğimde bizde de tabii oradan biz de bilgi mailleri update alıyoruz yurt dışından, bilimsel camiadan. Bizim bilimsel camiada o brokoli tartışılmadı Watson'ın makalesinden başka şeyler tartışıldı. O da bir makale yazdığında brokoli ile ilgili. Onun dediği şu, yani gereksiz yere aldığınız zaman doğal ürünler bile zarar verebilir.
Hı hı.
O zaten doğru. Mesela insanlar bazen bize soruyor, işte doktor bey biz kanser olmamak için ne yapalım? Soruyoruz. Sigara içiyor musunuz? Hayır, çok güzel. Alkol kullanıyor musunuz? Hayır, çok güzel. Spor yapıyor musunuz? Yapmıyoruz. O zaman haftada 5 gün en az veya 3 gün en az yarım saat tempolu spor yapın, yürüyüş yapın.
Stresinizi azaltın. Stresi azaltabilecek, işiniz çok stresliyse alternatifiniz varsa değiştirin. Hayatınız stresliyse değiştirin. Yaşadığınız ortam stresliyse yapabiliyorsanız değiştirin. Uykunuzu düzenli uyuyun. 9'dan sonra ortamı loşlaştırın. Gece yattığınız yerde mutlaka 11'de 12'yi geçirmemeye çalışın. Karanlık, tabii hırsız girmeyecek şekilde emniyete <laughs> aldıktan sonra. Karanlık, başınızda masa saatinin ışığı olmayacak. Cep telefonunuz olmayacak. Herkes için kötü haber. Herkes cep telefonunda, internette gece yarılarına sabaha kadar. Ondan sonra televizyonunuz açık olmayacak, kapatılacak, düğmeden kapatılacak gibi önlemler söylüyoruz. Daha bir sürü önlem. Yani işlenmiş gıdalardan uzak durun. Mevsiminde gıdaları tüketin. Önümüzdeki yıllarda organik ürünler belki biraz daha artarsa, ucuzlarsa organik ürün tüketmeye çalışın veya şunları şunları organik tüketmeye çalışın diyoruz. Yaşamınızı değiştirebiliyorsanız zaten alkol, sigara kullanmıyorsanız biz genelde özel bir şey önermiyoruz. Ben de önermiyorum.
Evet.
Yani bilim adamının söylediği o.
Bunlar zaten bunları yapabilirsek hocam yeterli.
Ha, o makalede bilim adamının dediği şu, sadece son zaman, yani biz kansere karşı savaşta çok yavaş gidiyoruz. En önemli vurguladığı şey, bir de bilimsel bazı hedefler koymuş. Bizi ilgilendiren şeyler. İnşallah o hedefler önümüzdeki yıllarda gerçekleşecek.
İnşallah.